Beynimdeki sesler beni rahat bırakmıyor. Nereye gitsem, ne yapsam kafamın içindeki daima bir şeyler anlatıyor. Bu seslerle daha fazla yaşayabileceğimi düşünmüyorum. Bana sürekli ölümden bahsediyorlar. Ve beni de inandırıyorlar. Çaresizim sanki. Hayat anlamsız geliyor. Ve sürekli bunu destekleyici şeyler söylüyorlar bana. Gerçekten çok mantıklı. İnanmıyorum. Her şey boş bu dünyada. Neden yaşadığımı anlayamıyorum. İnsanların neden yaşadığını. Çevremdeki olaylara akıl sır erdiremiyorum. Her şey boş. İnsanlar çabalıyorlar. Akıllarına bir şey koymuşlar. Bir hedef seçmişler. O yolunda ilerliyorlar. Ama sonunda ne oluyor? İnsanlar sadece kendini tatmin ediyorlar. Ellerine hiçbir şey geçmiyor. Geçen şeyle bile bir süre tatmin olduktan sonra bıkıyorlar, usanıyorlar. Yeni arayışlara giriyorlar. Dönüp dolaşıp yine başlangıç noktasına geliyorlar. Ben de böyle olacağını bildiğim için daha fazla devam etmek istemiyorum. Varacağım yer yine başlangıç noktasıysa neden devam edeyim ki? Üşüyorum. Sürekli böyle titremeler geliyor. En güçsüz düştüğüm anlar bunlar. Sürekli ölmek var. Ölmek istiyorum ben aslında. İnsanlardan bıktım, çevremden bıktım. Bilmiyorum. Yardım edin bana. Bir şekilde bir çözüm bulun.
You'll never understand the meaning in the end. We're standing at the gate. You'll meet the darker fate.